Değerli arkadaşlar, selamünaleyküm. Ben Deniz kendi çapında şair ve aşık Baklalı Celil Özaşık. Sistemi kurulumunu yapmış olduğum sisteminde çok rahatsız edici şak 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 diye bir ses vardı. Bugün onunla uğraştım arkadaşlar. Bugün o sesi kesmeyi başardım çok şükür. Şu anda içim rahat etti. Hem çevreyi rahatsız etmeyecek hem de beni rahatsız etmeyecek. Daha sonra da şurada görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Böyle yanlara tahta yaptım. Bunların dışlarına da cephelerde kullanılan köpüklerden kullanaraktan sesi minimuma indirmeye çalışacağım inşallah. Hem arkasını hem yan tarafını hem de ön tarafını kapatırsam bu gürültü kendi ekseni etrafında sesini kendi içinde muhafaza edecek ve kimseyi rahatsız etmeyecektir. Sevgiler, saygılar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hoşça ve dostça kalın.